Türk Ceza Kanunu'na göre bir kişiye onur, şeref veya saygınlığını zedeleyecek somut bir fiil isnat etmek ya da sövmek elbette suç. Bununla beraber her sert söz, her eleştiri, her kaba ifade hakaret kapsamına girmiyor. Yargıtay'ın konuya ilişkin çizdiği bir sınır var. Kişiyi küçük düşürme kastı yoksa, konu kamu yararı taşıyorsa, ifade eleştiri sınırında kalıyorsa ya da tartışmanın sıcaklığı içinde söylenmişse suça vücut vermeyebiliyor. Hatta bazen bazı ifadeler kaba da olsa, rahatsız da etse hukuken hakaret sayılmıyor. Sosyal medyada ise durum daha karmaşık. Bazen tek kelime hakaret sayılırken bazen ağır sözler bile eleştiri kabul edilebiliyor. Yani mesele sadece söz değil, bağlam, kişinin konumu, ortam, hatta ifade tarzı bile yargılamanın sonucunu değiştirebiliyor. Kısacası her kulağa hakaret gibi gelen ifade hakaret suçuna vücut vermez. Asıl soru şu, sınır nerede başlıyor, nerede bitiyor? İşte tartışma da tam burada büyüyor. Sizin de acaba hakaret olur mu diye düşündüğünüz bir ifade varsa yoruma yazın.